Günaydın. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Görünüyorumdur umarım. Yani bilmiyorum nasıl <laughs> görünüyorum ama buna bir hal çare bulmamız gerekecek. En kısa sürede bulacağız inşallah. Evet. Bugün ne yapıyoruz? Bugün güzel bir yerden teklif aldık sevgili arkadaşlar. Arabamıza tesisat sponsoru bulduk. Evet, bulduk. Zor oldu ama temiz oldu. Pazar günü için bir fuarımız var. Fuar etkinlik alanımız olacak. Cumartesi gecesinden oraya gideceğiz. Pendik'te buluşacağız bu arada fuarda arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fuar alanında çekimlerimiz olacak. Öncesinde BK'nın orada buluşma yapacağız. Bugün çok işimiz var. Hadi ilk önce şu tesisatı bir halletmeye gidelim. Çıksın araba. Bakarsınız herhalde. Emre yeter artık video çekme diye. Şunu şöyle tutsam.
Gel yok kristal, el şantanaya, Miştal, bermaya, Raçnata.
Evet, geldim. Yavaş yavaş arkadaşın yerine doğru geçelim. Hemen inelim tabii, bu arada arabalar vızır vızır geliyor. Yerimiz, mekanımız burası sevgili dostlarım. Yani bugün ortalama burada 2 saat, 3 saatlik bir işimiz var. Arkadaşlar şurada geri dönüş kamerası yapıyor. Burada ses sistemi yapıyorlar. Bizim arabaya da bunların hepsi bugün yapılacak. Evet, şöyle girelim, selam verelim önce. Bir müsaade isteyelim. Kardeşim kolay gelsin. Yılmaz yok mu? Ben Yılmaz'ı tanıdığımda burası açıktı sadece. Mallarım direkt buradaydı. Şöyle güzel arka kompozitleri falan var arkadaşlar. Böyle her arabaya uygun. Kia'nın bile mevcut. Evet. Burada kicker'lar var. Küçük çizgi. Sen değilsin bunlar da.
Nasıl bir şey çıkacak, nasıl bir ses alacağız ben de çok merak ediyorum. Burak'ın mekandayız sevgili arkadaşlar. Dedi ki abi plakalığın neden yamuk ya senin dedi. Dedim yamuk bırak, halledebiliyorsan hallet kardeşim. Hemen şey gördüm böyle Trabzon armaları olan. İşte ne bileyim böyle araba içi aksesuarlar getirmiş. Yavaş yavaş toparlıyor Burak da mekanını. Küçük bir mekanı var ama güzel. Böyle için içine sığmıyor. Böyle yer altında güzel bir mekanı var. Ama başarılı ve güzel bir mekanı var. Ben çok seviyorum Burak'ın bu mekanını. Far parlatmayla başladı bu işe. Ondan sonra aksesuar işleridir. Odur, budur, şudur derken ufak tefek bu işlemlerle uğraşıyor. Ne zamandır söylüyordum eksikti eksikti. Bunu da hallettiriyoruz çok şükür. Şurası da açık gibi anasını satayım. Neyse ona da bir ara baktırırız. Güzel bir şey ya. Sevdim. Şimdi yastıklarını da alayım diyeceğim. 100 lira diyecek tanesine. Bitmiş halini paylaşırım. Hadi bakalım. Evet, ufak tefek başladık artık. Hangi markayı kullanacağımızı, işte kaç RMS, kaç watt sistem kuracağımızı konuştuk Yılmaz'la beraber. Diamond'ın 400 wattlık amfisini kullanacağız. Bitsin, ondan sonra tekrardan çekeceğim. Diyeceğim ki böyle böyle bitti. Ha, bu arada bendeki sessiz ovaller vardı. Sessiz saat ovaller vardı. Dedim ki bunları kullanmak ister misin? Vereyim sana dedim. Olur kanka dedi. Ver sana malzeme harcıyoruz. Ben de kalsın o da satarım bari dedi. <laughs> Verdim. Evet, burada da kendi yeri var. Açılıyor mu? Bakalım mı? Ha, kilitlemiş burası. <laughs> Evet, hadi bakalım. Şimdi ufak tefek işlerini yaparken biz de bekleyelim, Yılmaz işe başlasın. Kapılar çıktı. Arkadaş sağ kapıyı taktı. Burada yine aynı şekilde kamera takılıyor buraya da. Evet, ilerliyor yavaş yavaş, adım adım. Tek tek. Arabalar gelmesi, işi bölünmesi çabuk bitecek ama işi çabucak bölünüyor. Buraya Diamond'ın 16'lık kolonlarından taktık. Hem buraya hem de buraya takacağız yine aynı şekilde. Oluyor ya. Oluyor oluyor. Yavaş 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 yavaş. Bakalım.
Evet, işin %70 kısmı bitti sayılır Yılmaz'ım.
İnşallah.
Vallahi şurada bir şey deniyoruz ama bakalım ne olacak.
Adamlar jack göndermeyi unutmuşlar be.
LCD'nin üzerinde arkadaşlar jack yeri varmış. Üstteki ek olarak taktık biz.
Arkadaşlar arabaya cihaz alırken mutlaka şu jackları saklayın. Bunları bazen montajcılar alır. Bazen önemsemezsiniz ama bunlar çok lazım olan bir şeyler. Amfi, kamera girişi falan olduğu zaman.
Bu bizim işimize yarayacak inşallah şimdi.
İnşallah bakacağız, deneyeceğiz.
Hayırlısı olsun. Hadi bakalım. Şu altta da bir boş jack var gibi görünüyor. Kanka şu ne acaba?
Buranın o dörtlü jackları burada.
Ha.
Var o.
Bakalım. Bayağı bir iş bitti gibi, yarıladık gibi iş ama inşallah o taktığımız jack yerine oturacak. En son yine Yılmaz sökmüştü burayı.
Yine bir
<laughs> Yine sana nasip oldu. Hadi bakalım. Evet, bunlar da arabanın içinden çıkan orijinal Mitsubishi kolonları arkadaşlar. 15 wattmış. Yine aynı şekilde bu da 15 watt. Mitsubishi'nin orijinal kolonları. Şimdi kutulara koyacağım bunları tekrar böyle. İleride satmak matmak gerekirse bunları eski yerine, bunları da satarız. <laughs> Dolar yükseldikçe bunlar da yükseliyor işte. Evet, hepsi bitti. Saat 10'da buradaydım. Saat şu an 6.30. Ben de bittim, yoruldum. Ben de yardım ettim çünkü bayağı bir. İyi, dışarıda fazla ses de yok.
Kimse rahatsız etmez.
Aynen, kendi kendime. Eline koluna sağlık.
Hayırlı olsun kardeşim.
Allah razı olsun.
Güle güle.
Devamı gelecek. İşimiz bitti. Kameramızı hallettik. Ses sistemimizi yaptık. Ortalama yapılan bu işçilik ve bu maliyeti hesaplarsak dedim. Ne kadar dedim. Kanka dedi ortalama dedi 5 ile 7, 7 ile 10 arası çıkan arkadaşlarımız oluyor dedi. Abartmak isteyen olursa dedi. Ama dedi bizim senin arabaya koymuş olduğumuz totalde bir 6000 lira vardır dedi. Yoruldum. Şimdi üstümü başımı değiştirip yola koyulacağım. Çünkü yarın fest zamanı. Yani fuar zamanı. Daha arabayı yıkayacağız. Ön ızgaralıklar değişecek. Çok işimiz var. Bu videoları hemen bilgisayara atıp acil yola çıkmam lazım. Daha hiçbir şey yemedim. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Geri döndük. İnşallah siz de beni bu yolda yalnız bırakmazsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.